Merhaba arkadaşlar. Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere Apotemi Yayınları'nın çıkarmış olduğu sıcağı sıcağına on beş A Y T matematik denemelerini incelemek istiyorum. Evet, e, örnek sorulara bakacağız, örnek sayfalara bakacağız arkadaşlar. Şu anda e, baskıda birkaç güne kadar çıkacak ve stoklarda, satışta hazır olacak. Evet, Matematik Dünyası yine sizler için en hızlı bir şekilde sizden gelen talepler üzerine incelemeyi yapıyor arkadaşlar. Evet, detaylı bir inceleme olacak. Soruları analiz edeceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Öncelikli olarak tamamı video çözümlü ve iki bin yirmi üç Y K S değişen müfredata özel hazırlanmıştır. Evet arkadaşlar. Bakın, burası her fasikülün, her denemenin ilk sayfası. Ve sorularımıza bakalım. Birinci sorumuz üslü sayı sorusu ama aşağıya baktığımızda paydaya üssün üssü görüyoruz. Diğer tarafa attığımızda hani, e, asal çarpanlarına ayırdığımızda çıkacaktır. Fakat öyle çok da basit bir soru değil. Bildiğiniz gibi Apotemi zaten orta ve ileri, daha ziyade ileri bir kaynak. Hani soruları güzeldir, biraz zordur ama kalitelidir arkadaşlar. İkinci soru standart sayı yerleştirmece gibi duruyor. Üçüncü soru bölme bölünebilme sorusu ama, e, sayımız beş basamaklı A, B, C, D, E sayısı ve bunun A B C kısmı üçe tam bölünüyor. C D E kısmı dörde, B D C kısmı beşe bölünüyor ve E D C kısmını aldık. altı ile bölümünden elde edilen kaçtır diyor. Öyle kolay bir soruya benzemiyor arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, e, EBOB EKOK sorusu. Daha ziyade EBOB görüyoruz ama yine A, B, C, D gibi kapalı bir soru yani. C ile D'nin E B O B'u, A B ve C D'nin E B O B'u verilmiş. Ve A'nın alabileceği değerler toplamı, yani şıklardan gidemezsiniz. Beşin, beşinci soruyu görmedik. Tabi bazı sorular verilmiş burada. Sekizinci soruyu atladık. Burada da, e, kümelerle ilgili bir soru. Fakat yine detayları olan güzel bir soru. Dokuzuncu soruda fonksiyon sorusu. Belli bir kısmı kapatılmış. F bileşke G'nin G'den küçük olduğu verilmiş. Güzel. Ee, ve bu kapalı kısmın grafiği aşağıdakilerden hangileri olabilir demiş. Güzel, yorum yapmamız gerekiyor. Sayılar da var. Hem işlem hem yorum gibi. Bakın üç beş, üç dört beş. Evet arkadaşlar, gayet hoş. on üçüncü soruya geçtik. Polinom sorusu. Bu da yine iyi bir soru. on dört yine polinom ama kalan sorulmuş arkadaşlar. on beşinci soruya baktığımızda mantık sorusu olduğunu görüyoruz ama tam Ö S Y M mantığında bir mantık sorusu. P Q R önermeleri verilmiş.
Evet, burada bir denklik verilmiş. Bu denkliği ayrıştırmamız gerekiyor. P kürenin doğruluklarına bakacağız. Buna göre de nehir, bölgeler falan yine zengin içerikli bir soru olmuş arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Evet, burada artık geometri sorularına bakıyoruz. Bir alan var. Bu üçgenlerin renkli kısımlarının sivri birleştiği yerden sağ taraftaki köşeye sanırım bir ek çizgi çektiğimizde tabanlara göre alanları oranladığımızda çıkacaktır. otuz ikinci soru. Buraya bir boya dökülmüş. Acaba hangi uzunluklar birbirine eşittir? Buna göre aşağıdaki hangi mürekkep bölgeleri yazılmış olamaz? Evet, birçoğu birbirine eşit olabiliyor fakat bir tanesi, yani şıklardan bir tanesi iki kenar birbirine eşit olamıyor demek ki arkadaşlar. Güzel. otuz ikinci soru tava. Şekiller verilmiş. Şek şek şekiller. Evet. Ee, hamurlardan hangileri tamamı sığar? Evet, bu böyle bir krep yapılıyor sanırım. Tavaya hangileri sığar? Güzel. otuz dördüncü soru. Çark biraz böyle sanki oran orantı biraz daha kolay bir soruya benziyor arkadaşlar. otuz sekizinci soru. Standart sıvı içerisine, e, yine bir üç boyutlu cisim herhalde atılıyor. Taşan kısım falan biraz daha standart bir soru. otuz dokuz analitik geometri sorusu. Çizimi kendimiz yapmamız gerekiyor. Ö S Y M tarzında. Güzel. kırkıncı soru yine bir analitik fakat bu sefer şekil verilmiş. Boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Yine güzel bir soru. Evet arkadaşlar, burada bir tane denemenin, ilk denemenin sanırım bazı sorularına beraber bakmış olduk. Evet, deneme bir. Bunun gibi on beş tane deneme var. Apotemi Yayınları kaliteli, güzel bir yayın. Ee, video çözümleri var dedik. iki bin yirmi üçe uygun dedik. Dün yorumlarda bir arkadaşınız istedi incelemeyi. Biz de hemen sıcağı sıcağına bugün yaptık. Ee, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun. Ee, katıl butonuna tıklayarak, e, destek de olabilirsiniz. Ee, sınava az bir süre kaldı. Bir buçuk ay gibi bir süre. İncelemelerimiz, çekilişlerimiz devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.